Doktor, benim derdim başka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Kerem eyle, fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun düşünceme tuzak kurma boşuna. Gönlüm yığın yığın hasret yüklüdür. İçimde tarifsiz keder saklıdır. Sökemezsin yaralarım köklüdür. Merhem sürüp sargı sarma boşuna. Dost yolları nakışlandı kanımdan. Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sukuta muhtacım ayrıl yanımdan. incitip günaha girme boşuna. Aşk koymuşlar ızdırabın adını. Alamadım yaşamanın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı, Öldür kurtar İlaç verme boşuna.